Merhaba arkadaşlar, Diyetisyen Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bağışıklık sistemimizi nasıl kuvvetlendiririz? Biliyorsunuz son zamanlarda gündemimiz çok yoğun bir şekilde koronavirüsü. Daha önce koronavirüsünden korunmak için dikkat etmeniz gerekenlerle ilgili bir video yapmıştık. Zaten sık sık medyada da bahsediliyor. Özellikle hijyen ve ellerinizi yıkamanız son derece önemli. Fakat bağışıklık sistemimizin kuvvetli olması virüs bize bulaşsa dahi o süreci rahat bir şekilde atlatmamız konusunda oldukça önemli. Nelere dikkat edelim? Bağışıklık sistemimizi nasıl kuvvetlendirelim? Birinci kural C vitamini. Yeteri miktarda C vitamini tüketmemiz lazım. C vitamini nelerde var diye bakacak olursak portakal, limon, greyfurt, mandalina ve kivi gibi meyvelerde C vitaminini bulabiliriz. Bununla beraber C vitaminin en iyi kaynağı maydanozdur. Dolayısıyla kahvaltılarınızda, salatalarınızda da maydanoza bol bol yer verebilirsiniz. Maydanoz, yeşil biber de C vitamininden çok zengin kaynaklar olarak karşımıza çıkıyor. Bununla beraber yine bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirecek ilaç niteliğindeki besinlerde sarımsak ve soğan olacaktır. Mesela sarımsağı yoğurdunuza katabilirsiniz. Soğanları salatanızda, yemeğinizde bol bol kullanabilirsiniz. Sarımsak ve soğan da bizim bağışıklık sistemimizi ciddi anlamda kuvvetlendiren ve koruyucu olan besinlerdir. Sadece sebze ve meyveler değil, tavuk suyu çorba ve et suyu çorbaya da öğünlerimizde yer verebiliriz. B6 vitamini de bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmekte oldukça önemli. Bal, zencefil gibi gıdalarda gribe karşı olan direncimizi arttırmakta. Biraz limon kabuğu rendeleyip birazcık limon suyu sıkıp zencefil ve balı karıştırıp sabahları bir kaşık tüketebilirsiniz. Takviye olarak kullanabileceğiniz şeyler arasında da propolis, arı sütünü de değerlendirebilirsiniz. Çörek otu da aynı zamanda bağışıklık sisteminize çok yardımcı olacaktır. İyi bir bağırsak florası da bağışıklık sisteminin temel yapılarından bir tanesini oluşturuyor. Dolayısıyla ne demek istiyorum? Probiyotik tüketmeliyiz. Probiyotikler biliyorsunuz yararlı bakteriler. Yararlı bakteriler sadece sindirim problemlerinize yardımcı olmuyor. Bunlarla beraber sizin bağışıklık sisteminizi de kuvvetlendiriyor. Besinlerin sindirilmesinde besinlerden alacağınız vitaminlerin, minerallerin emilim oranlarını arttırabiliyor. Aynı zamanda hastalıklarda sık sık karşılaştığımız durumlardan bir tanesi ishal ve dolayısıyla sıvı kaybı olabilir. İshalin ve sıvı kaybının da önüne geçmesi anlamında probiyotik tüketimi oldukça önemli. Probiyotik yoğurtları tercih edebilirsiniz, kefir tercih edebilirsiniz veya probiyotik takviyeler kullanabilirsiniz. Besinlerle ilgili olarak önerebileceklerim bunlar ama bunların yanında adaçayı, ıhlamur gibi yine kışın tükettiğimiz bitki çaylarına da yer vermekte fayda var. Bunlar da hem boğazınızı yumuşatır, bağışıklık sisteminize yine destek olacaktır. Sadece bitki çayları değil, su tüketimi de bu süreçte hayati önem taşıyor. Gün içerisinde yeterli sıvı tüketimi vücudumuzun doğru çalışması ve kuvvetli olması için son derece önemli. Vücudunuzun dolaşımının sağlıklı olmasını istiyorsanız kendinize su tüketmeyi hatırlatın.
Masanızın üzerinde bir şişe bulsun ama tükettiğimiz suların da üzerini kapalı tutmaya özen gösterelim. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Hepinize sağlıklı, gripten uzak günler diliyorum. Umarım bu süreci hep beraber hızlı bir şekilde atlatırız ama önlemi elden bırakmamakta fayda var. Beni seyrettiğiniz için teşekkürler. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.